Evet, kesimi yapmıştık ve şimdi bükümünü yapıyoruz çok kolay bir şekilde. Makasımızı yerine koyuyoruz. Sadece bu kolumuzu çok fazla güç harcamadan burada bükümümüzü istediğimiz derecede yapıyoruz ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde yan kolla buradan gevşetiyoruz. Yukarı doğru. Yukarıda da titremesi var. Sacımızı tek elimde telefon olduğu için çok kolay, basit, çiriksiz, deforme yapmadan tam radüs kenar köşe düzgünce bükümümüzü yaptı. Kesim ve bükümde çok kolaylık, şantiyenize rahatlıkla taşıyabileceğiniz 280 kilo ağırlığında 2 metre portatif şantiye cakası. Panzer.